Hazreti İbrahim'in hayatı. Hazreti İbrahim aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın Halil yani dost diye nitelendirdiği Ulul Azm mertebesinde olan bir peygamber. Nuh aleyhisselamın çocukları ve torunları önce Irak'a yerleşmiş ve Fırat Nehri'nin yakın bir yerinde Babil şehrini kurmuşlardı. Daha sonra burada yerleşmiş olanlar bir grup ayrılıp Dicle kıyısına, bugün Musul şehrinin civarlarında Nivona şehrini inşa etmişlerdi. Babil'deki halkın yerlileri olan Babt kavmi Süryani dilini konuşmakta olup Babil şehrinde de başkent yapmışlardı. Ninova'da ortaya çıkan Asur devletinde ise başkent Ninova olup Babil'i hakimiyetleri altına almıştı. Bu süreden sonra Babil'de Keldaniler, Asurluların hakimiyetleri altında bulunan Nabtların ilim ve kültürüne sahip çıkmıştı. Babillilerin tek Allah'a inanmayıp putlara ve yıldızlara taparlardı. Putları ve yıldızları ruhların sembolü olarak kabul ederlerdi. Onların bu inanışlarına Sabiilik denirdi. Sabilik, ruhlara ve meleklere ibadet esasından başlar ve giderek yıldızlara, aya, güneşe ve sonunda bunlar adına yapılmış putlara tapmaya varırdı. Babil'de putların hem yapılıp hem de tapıldığı puthaneler vardı. Bundan dolayı devlet yönetiminden bir kimse puthane bakanı bile bulunurdu. İşte Allah böyle inançtan yoksun ve medeniyetten uzak bir toplum olan Babil halkına İbrahim aleyhisselamı göndermişti. İbrahim kelimesinin manası cemaat babası demektir. Nitekim kendisinden sonra gelen peygamberlerin babası Hazreti İbrahim aleyhisselam'dır. Cemaatinin Allah'ın dostu anlamına gelen Halilullah unvanına sahip İbrahim aleyhisselam, Ululul Azm denilen büyük peygamberlerden biridir. Ululul Azm makamına gayesine erişen diğer peygamberler ise Nuh aleyhisselam, Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam ve Muhammed aleyhisselatu vesselam'dır.
Hazreti İbrahim aleyhisselamın Halilullah lakabının alması Allah'a olan sevgi ve bağlılığındandır. Bir rivayete göre Hazreti İbrahim aleyhisselam insanlara karşı çok cömert olduğu ve onlardan hiçbir şey istemediği için Halilullah diye nitelendirilmiştir. İbrahim aleyhisselamın nesebi hakkında rivayetler muhteliftir. Ancak rivayetlerin hepsi Sam bin Nuh'a vardığına ittifak etmiştir. Babasının ismi Tarih, lakabı Azeri'dir. Müslüman tarihçilerin kaydettiğine göre kahin ve müneccimlerin o sene bölgede doğacak İbrahim adlı bir çocuğun halkın dinini değiştireceğini, Nemrut'un saltanatına son vereceğini söylemeleri, diğer bir rivayete göre ise kendisinin bu mahiyette bir rüya görmesi üzerine Nemrut hamile kalan kadınları bir yere toplamış ve doğacak bütün erkek çocukların öldürülmesini, ayrıca erkeklerin eşlerinden uzaklaştırılmasını emretmiştir. Bunun üzerine Azer, İbrahim'e hamile kalan karısını Kufe ile Basra arasındaki Ur şehrine veya Verka denilen yere götürüp bir mağaraya saklamış, İbrahim bu mağarada doğmuştur. İbrahim, Kur'an-ı Kerim'de ayrıntılı biçimde anlatılan Şuara suresi on üçüncü ayeti kerimesinde Allah'ın sonsuz varlığına ve birliğine dair istidlallerini yürütmüştür. Bir akşam vakti İbrahim babasına gördüğü şeylerin ne olduğunu ve bunların bir yaratıcının bulunup bulunmadığını sormuş, onların bir Rabbi olması gerektiğini düşünmüştür. Yıldızları, ayı ve güneşi görünce her biri için Rabbim budur demiş, fakat gördükleri kısa süre sonra sönüp gidince ben böyle sönüp batanları sevmem diyerek bunların hiçbirinin ilah olamayacağını ifade etmiş. Hiç şüphesiz ben bir tevhid ehli olarak yüzümü gökleri ve yeri yaratmış olan Allah'a yönelttim, ben müşriklerden değilim diyerek bir olan Allah'a dönmüştür. Rabbi İbrahim'e Müslüman ol dediğinde alemlerin Rabbine teslim oldum diyerek bu davetine icabet etmiştir. Bununla birlikte andolsun İbrahim'e daha önce rüştünü vermiştik. Biz onu iyi tanırdık. Enbiya suresi elli birinci ayetin mealindeki ayette de işaret edildiği gibi İbrahim peygamberlik öncesinde de doğru yoldaydı.
İbrahim aleyhisselamın yıldız, ay ve güneş için Rabbim demesi, kendisi onlara inandığı için değil, diğerlerinin anlayışına uygun olarak konuşmak ve akıllarını başlarına getirmelerini sağlamak içindir. Farz-ı muhal Rabbim olsaydı batmazdı. Öyleyse ben batanları sevmem anlamına gelen konuşma tarzında bulunarak onlara ders vermek adına böyle demiştir. Hazreti Nuh'a verilenler, Hazreti İbrahim'e de tavsiye edilmiş, sahifeler verilmiştir. Müslüman tarihçiler Hazreti İbrahim'e on sahife indirildiği, bunların mesellerden ibaret olduğu bildirilir. Hazreti İbrahim aleyhisselamın ismi Kur'an-ı Kerim'de yirmi beş surede altmış doksan dokuz defa geçmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim aleyhisselam değişik isim ve sıfatlarla anılmış ve kendisinden övgüyle bahsedilmiştir. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam da Hazreti İbrahim aleyhisselamın faziletini anlatırken şöyle demiştir. Kıyamet günü ilk elbise giydirilen kişi İbrahim aleyhisselamdır. Bir gece bana rüyamda her zaman gelen iki melek, Cibril ve Mikail, geldi. Bunlarla beraber gittik. Nihayet uzun boylu birinin yanına vardık. Semaya doğru yücelen, boyunun uzunluğundan başını neredeyse göremeyecektim. O İbrahim aleyhisselamdı. İbrahim aleyhisselam, Babil halkının uzun süre hak dini, dünyayı, ahireti, hayatı, ölümü ve yeniden dirilişi anlatmış, en yakını olan babasına ise bu meseleyi inceden inceye izah etmiştir. Ancak başta babası Azer olmak üzere halk İbrahim aleyhisselama inanmayıp inkar etmişti. İbrahim aleyhisselamı babasının bu hareketlerine kızmamış, ona darılmamıştı. Hatta onun için Allah'tan rahmet dileyerek babasına karşı şöyle dedi. Sana selam olsun. Senin için Rabbimden mağfiret dileyeceğim. Çünkü o bana karşı lütufkardır. Meryem Suresi kırk yedinci ayet. Bundan sonra İbrahim aleyhisselam baba ocağını terk ederek oradan ayrıldı. Milletine putların hiçbir fayda sağlamayacağını pek çok kere söyleyen ve ancak Yüce Allah'ı üstün niteliklere sahip olduğunu bildiren İbrahim aleyhisselam, milletin kendisine inanmadığını görünce hemen Nemrut'a gitti. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmeyen ve o sırada milletin başında bulunan Nemrut, sahip olduğu servet ve saltanatla kendisini ilah sanmaktaydı.
İbrahim aleyhisselam Nemrut'a Allah inancından bahsetti. Fakat o reddedildi ve İbrahim aleyhisselam ile Rabbi hakkında münakaşaya girişti. İbrahim aleyhisselam Allahu Teala hem dirilttiğini hem de öldürdüğünü söyleyince Nemrut kendisinin de bunu yapabileceğini, gücü yettiğini ifade eder. Nemrut bunu ispat için iki adamı getirmiştir. Birini öldürtmüş, diğerini ise bırakmıştır. Böylece öldürdüğüne ve dirilttiğine kadir olduğunu göstermişti. Haşa. Bu defada İbrahim aleyhisselam Allah güneşi doğudan getiriyor, sen de batırdan getirsene deyince Nemrut şaşırıp kalmıştı. Bir ara Allah inancını kabule yanaşan halk bir bayram günü adetleri üzere puthaneye yemek getirmiş, putların önüne koymuş ve ondan sonra eğlenme yerlerine gitmişti. İbrahim aleyhisselam da götürmek istemişler ancak o rahatsız olduğu gerekçesiyle gitmemişti. Onlar eğlence yerlerine gidince puthaneye girip putların hepsini parçalamış ve içlerinde sadece en büyüğünü ona baş vursunlar diye sağlam bırakmıştı. Bayram e- eğlenceleri biten halk yine adetleri üzere yemeklerini almak için puthaneye gelmiş ancak puthaneyi harabe görmüş ve bu durumu görünce putların bu hale getirenin İbrahim aleyhisselam olabileceğini düşünmüşlerdir. İbrahim aleyhisselamı çağırıp şu şekilde sorguya çekmişlerdir. Ey İbrahim! Tanrılarımıza bu hakareti sen mi yaptın? Hazreti İbrahim aleyhisselam bu soruya belki onu şu büyükleri yapmıştır, konuşabiliyorsa onlara sorun şeklinde cevap vermiştir. Halk putların cansız ve konuşmaz olduğunu ifade edince İbrahim aleyhisselam tevhid inancını haykırırcasına şöyle dedi. O halde Allah'ı bırakıp da size hiçbir fayda ve zarar vermeyecek olan putlara ne diye taparsınız? Siz de Allah'ı bırakıp taptıklarınıza da yazıklar olsun. Hala akıllanmayacak mısınız? İbrahim Aleyhisselam'ın bu savunması sapıklar tarafından onun suçlu durumuna düşmesine yetmişti. Sapıkların lideri Nemrut, İbrahim Aleyhisselam'ı öldürerek veya yakılarak cezalandırılmasını teklif etmiş ve nihayet ateşte yakılmasını karar vermişti. Hazırlanan ateşin alevi en şiddetli ve en hareketli duruma geldiğinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı mancınıkla fırlatıp ateşe attılar. Ancak ateşin her şeyin sahibi olan Allah ateşe şöyle emir verdi. Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve zararsız ol.
Böylece İbrahim aleyhisselam ateşten kurtuldu. O sırada İbrahim aleyhisselama inanan tek bir kişi vardı. O da Lut aleyhisselamdı. Hazreti Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Hazreti İbrahim aleyhisselam yalnız üç defa tevil ile başka bir manaya çevirerek yalan söylemiştir. Bunların ikisi aziz ve celil olan Allah'ın zatı ve rızası için, birisi de putperestlere ben hastayım demesi, öbürüsü de belki putların bu büyüğü bu işi işlemiştir demesi. Resulullah üçünün de içinde şöyle demiştir. İbrahim günün birinde zevcesi Sara ile birlikte azılı bir zalime uğramıştı. Hadisin devamında şöyle anlatılmıştır. Hazreti İbrahim aleyhisselam amcasının kızı olan hanımı Hazreti Sare ile birlikte Mısır tarafına seyahat ederken Erdün kasabasına gelmiş, şehrin kralı ile aralarında ilginç bir hadise geçmiştir. Ebu Hureyre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiştir ki Hazreti Peygamber şöyle demiştir. İbrahim Aleyhisselam'ın hanımı Sare ile birlikte şu şehre gelmişlerdi. O şehirde bir kral ve zalim bir idareci vardı. Bu zalime İbrahim yanında çok güzel bir kadınla şehre girdi diye haber gönderince kral, "Ey İbrahim, yanındaki kadın neyin kimindir?" diye soruldu. İbrahim aleyhisselam, din kardeşimdir manasında kardeşimdir dedi. Sare'ye gelip, sakın beni yalancı çıkarma, ben bunları seni kız kardeşimdir dedim. Allah'a yemin ederim ki yeryüzünde benden senden başka iman eden kimse yoktur buyurdu. Sare kralın yanına gelince kral ona kötülük yapmaya teşebbüs etti. Hazreti Sare kalktı, abdest aldı, namaza durdu, sonra dua etti. Ya Rabbi, ben sana ve senin peygamberlerine iman ettimse, ben kadınlığımı zevcimden başkasına karşı koruduysam ki bu işi ana kadar böyleydim, benim üzerimde şu kafiri musallat etme. Kralın nefesi boğuldu. Ayağıyla yere vurarak çırpınmaya başladı. Bunun üzerine Sare, Allah'ım şayet bu adam ölürse bunu da bu kadın öldürdü denilir diye dua etti. Bunun üzerine adam rahatladı. Bu hadise üç defa tekrar etti. Bunun üzerine Melik etrafındakiler, siz bana şeytan göndermişsiniz. Bu kadın İbrahim aleyhisselama gönderiniz. Hacer'i de Sare'ye veriniz dedi. Bunun üzerine Hazreti İbrahim aleyhisselamın yanına gelerek ona olayı anlattı ve anladın mı? Allah kafiri zelil etti. Bana bu cariyeyi de hizmetçi verdi dedi.
İbrahim Aleyhisselam o ülkeden ayrıldıktan sonra pek çok yer gezdi. Sonunda Şam'da karar kıldı. Orada kendisine inananlar günden güne arttı. İbrahim Aleyhisselam'ın inananları oluşturduğu kitleye İbrahim milleti adı verildi. İbrahim Aleyhisselam Babil'den ayrılacağı zaman babası için Allahu Teala'dan bağışlanma dileyeceğini hatırlatmış ve babasının affı için Allahu Teala'ya şöyle yalvarmıştı: Babamı da bağışla çünkü o sapıklardandır. Babası da olsa kafirler için dua edilebileceğini bilen İbrahim Aleyhisselam bunu memleketinden ayrılırken verdiği sözle dolayı yapmıştı. İbrahim Aleyhisselam duası kabul edilmedi ve ayeti kerimede bu durum şöyle ortaya kondu. Cehennemlik oldukları anlaşıldıktan sonra akraba bile olsalar puta tapanlar için mağfiret dilemek peygamberlere ve müminlere yaraşmaz. Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a on sahifelik bir kitap verdi. Uzunca bir süre yaşadıktan sonra ömrünün sonlarına doğru Mısır'a gitti. İbrahim Aleyhisselam vefat ettiğinde kuvvetli rivayetlere göre Kudüs yakınlarında Halilur Rahman denilen yerde defnedildi. Vesselam ve dua vel muhabbet.